Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ev yaptım, onu göstereceğim. Hem yine her zamanki gibi videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman evimi göstereyim. Arkadaşlar renk bombası birden çok izlendi. Neden olduğunu bilmiyorum. Galiba merak ettiniz ne olduğunu. Arkadaşlar bende e, videolar izleniyor ama izlenmeye eklenmiyor. Neden olduğunu yorumları, yorumlarda yazın. Yani belirtin. Ben bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Bir kullanıcı e, izleyicimiz demişti ki e, ev yap videoda tanıt demiştim. E, ben de yaptım. Ama arkadaşlar camlar çok uğraştırdı lan. Creeper girmiş eve. Lan nasıl girdi? Oha. Arkadaş olmak istiyorlar. Olak mı ya? Çok tatlılar. Tamam. Olak. Neyse. Arkadaşlar camları beni çok uğraştırdı. Şimdi göstereceğim size. Sabaha bütün canavarlar var. Bakın arkadaşlar ev böyle. Kapıdan girelim. Tanıtacağım şimdi evi. Arkadaşlar camlar çok uğraştırdı. Hiç kimse bilemez. Çok uğraştırdı. Niye biliyor musun? Bakın bir tane cam alayım, anlayacaksınız beni. Heh. Bakın bir cam bu kadarsa. Bu kadar ya bir cam. Ben o kadar bu kadar büyük camın nasıl uğraştım ve dört tane düşünün siz. Bak burada kitaplarımız var okumak için. Burada yatağımız var. Burada C D çalanımız var. C D'si nerede lan bunun? Heh. C D'sine bir şey yapsam neyse. Gördüğünüz zaten çıkmıştı. Burada sandığımız var. Şöyle bir sürü şey var. Yok burada kuşlarımız var. Arkadaşlar burada e, meşale, hani akşam böyle ev şey oluyor ya, meşale lamba yerine arkadaşlar e, parıltı yapan küpler kullandım. Şu canavarları öldürelim ya. İyi mi gıcığıma gitti. Tam biraz daha bir şeyler yapalım mı? Tamam yapalım. Sanki kendimle konuşuyormuşum gibi arkadaşlar. Lan Creeper bir tane daha kalmış. Ya neredeyse boş ver arkadaşım olsun gel. Geliyor mu? Creeper. Geliyor mu lan Creeper? Bak geliyorsan gel, kapıyı açık bırakırım. Zaten kılıçla tek atıyorum. Şu e, arkadaşlar ben ne yapalım? Şey yapalım mı? Ee, Şu T N T ile şey yapak. Bekleyin arkadaşlar, ben videoyu duraklatıyorum, geliyorum. Arkadaşlar bir on saniye düşündükten sonra aklıma şu geldi. Biraz yüzek sonra arkadaşlar başka bir şeyler de yapacağım. Dur ya. Ne şey oldu bu? Dur bir dakika ya. Lan. Ne oluyor? Dur. Of, neyse boşver ya. Şey yapak arkadaşlar, T N T vagonu yapacağım. Bekleyin. Arkadaşlar ben bir tane mod yüklemiştim. Ee, dur hiç şunu alamayacağız. Ben bir tane mod yüklemiştim. Ee, yapacağım da neyse boşver. Ben bir tane mod yüklemiştim arkadaşlar. Ee, videoda gösterecektim. Ee, modun yüklenmediğini sanmıştım. Video silmiştim arkadaşlar. Mod Mers yüklemiş. Ev moduydu arkadaşlar. Ee, kendim yapmak yerine moddan şey yapacaktım ama arkadaşlar gelmiş meğerse, onu da göstereyim. Ee, biz görmemişiz. Başımdan beri e, kafamın üstündeymiş arkadaşlar. <laughs> Bakın. Allah aşkına şu ev için bir tane like atın hadi. Lütfen bakın. Ne güzel. Bak. Gel göstereyim gel. Suyumuz var. Yüzmek için. Sonra bir de havada hiçbir şey gelemez. Şeyler bile gelemiyor arkadaşlar. Endermenler bile. Çünkü onlar havaya hiç ışınlandığını görmedim. Bakın bunlar var yani, daha ne olsun, bitki var, şey var. Daha tek bu kadar mı sanıyorsunuz? Koltuklar var, şey var, bilmem ne var. Kaç katlı arkadaşlar bir bakayım. Bir şurası şu bak. Lan şuradan lan. Ha, doğru ya. Kapısı açılıp kapanıyor mu? Neyse, dur, elinde kılıç var. İki katlı arkadaşlar. İki katlı bir ev. Şöyle merdivenden çıkıyorum. Ya daha ne olsun ya. Daha ne istiyorum. Bu ne yapıyor? Anlamadım ki. Boşver. Sonra arkadaşlar neler var bakalım. Şurada böyle bir yatağımız var. Güzel. Yani her şey var. Gösteri gösteri bitmez ki bunlar. Çok şey var arkadaşlar. Göstermeye çalışıyorum. Bu odalı değil mi? Dur bir dakika. Evi çok kırasım geldi ha. Hemen göstermek istiyorum hepsini. Çok heyecanladım. Oha, buraları ne koymuşlar lan.
Bakın gizli geçidi var. Ya daha ne olsun ya. Vallahi muhteşem bir ev arkadaşlar. Bu ev için bir like atın, hadi göreyim sizi. Bakın sonra akşam olduğunda benim şu parıldayan küplerim çok güzel gözüküyor bakın. Creeper yapmış. Creeper gitmiş evine. Kendi evine gitmiş. Evet. Bu kadar da diyecektim ama demiyorum. Çünkü bu kadar değil arkadaşlar. Tren vagonu inşa edeceğiz. Bir sürü şey yapacağız. Bu video eğlenceli olacak. Bakın bu da bunu da bir zaman yapmıştım. Evet. Bu videonun başlığı ne olsun arkadaşlar? üç tane ev yaptım. Ee, gösterdim, tanıttım ve bir tanesi iki katlı. <laughs> Oldu gibi. Neyse arkadaşlar, ben tren vagonu şey yapayım, halledeyim. Videoyu duraklatırım, sonra size göstereceğim. Şimdi akşam oldu, canavarlarla dövüşeceğiz birazdan yaparken. Bye. Şimdi yapıyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım. Hemen geliyorum, bekleyin. Hemen, hemen. Tamam. Tövbe, ne oldu lan? Lan niye gitmedi? Ha, gitme kolunu çalıştırma şey yapacağız, doğru ya. Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir daha deniyorum. Başlayalım. Devletimizi koyduk. Yani şöyle olsun. Aga niye yok oluyorsun ya? Hadi git. Hadi. E, git. E tamam, hadi gitmiyor. Ya tamam, patlıyor da gitmiyor. Neyse arkadaşlar, gittiğini nasıl gidiliyor bilmiyorum. Umarım yorumlara yazarsınız. Video bu kadar mı olsun? Dur buraya yakak öyle. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şurayı yakacağım. Dur parkur da yapalım. Bu video bu kadar olmasın. Ya yan. Parkur yapıyorum arkadaşlar. Şimdi dur durdurayım. Bekleyin. E arkadaşlar parkura başlayalım. Şöyle ateş var. Burada da lav var. Burada dur bir dakika. Burası ok niye atmıyor? Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki günlerde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Niye atmadığını bilmiyorum bu arada.